Skibidi Toilet 78. bölümün sızıntıları geldi ve sızıntıların arasında Titan kameramanın da olduğu sızıntı var. Bölümün ne zamana yakın geleceği, ne zaman hani tahmin olarak gelebileceğiyle alakalı da bir konuşma var dafuqboom'la alakalı. Baya baya bir şey var. Bugün attığım videoyu izlediyseniz arkadaşlar, izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Orada dediklerim birebir çıkıyor. Yani Titanlarla alakalı söylediğim şey. Ve bugün tüm sızıntıları, tüm konuşmalara bakacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu şu an yayındayız arkadaşlar. Tekrar giriş yapıyoruz. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, ABKTR 20 kere başladı, teşekkür ederim. Abi geçen yayında demiştim, beni hatırladın mı? Hatırlayamadım ama teşekkür ederim bağış için. Kesene bereket dostum. Şimdi arkadaşlar, şöyle şu ekrana geçiyoruz, tamam mı? Lan ne oluyor? Şu ekrana geçiyoruz, tamam mı? Bir saniye. Boom. Hi 1xYT yuukrp grubunda katılmış, teşekkür ederim dostum, kesene bereket. Bu yayını kesinlikle kesinlikle bu yayında heyecanlanmanız lazım ve like'ları kırmanız lazım çünkü tüm sızıntılar var. Bayağı yeni sızıntılar var. Şimdi elimde 7 tane fotoğraf var arkadaşlar. Bu 7 fotoğrafın içinde bir sürü sızıntının olduğu fotoğraf da var. Samet VVL 20 kere başlış, teşekkür ederim, kesene bereket dostum. Bir sürü sızıntının olduğu bir fotoğraf var. Bir 8, 9, 10, 15, 25 tane. Bunun dışında Titan kameraman sızıntısı var. Bunu en son göstereceğim. Ve Dafuk'un yeni bölümle alakalı konuşmalar var. Herkes hazır mı? Üyeler Skibidi Tuvalet emoji spamlasın. Üye olmayanlar da hazırız yazsın. Hazırsanız başlıyoruz. 3 2 1 ve hazır mısınız chat? Yuukrp tayfa. Başlıyorum. Hazır mısınız? İlk fotoğraf. Boom. Ne oluyor? <laughs> Dostum, niye 584 tane sızıntıyla başladı yuukrp? Evet, buradakiler gerçek. Şimdi arkadaşlar sıra sıra gideceğiz. Sıra sıra. Sakin olmanızı istiyorum sizden. Sizden sadece sakin olmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir sızıntı var. Gerçekten bayağı bir sızıntı var. Evet, şimdi bunları teker teker bak sıra sıra gidiyoruz. Elimizde 586 milyon tane sızıntı var. Boom. Büyütelim şöyle teker teker bakalım. Fotoğrafların büyük halleri bende yok. Şimdi ilk olarak ilk fotoğraftan başlıyoruz. Bu kim? Bilim adamı tuvalete benziyor. İlk fotoğraftan bahsediyorum. Sıra sıra gidiyoruz arkadaşlar. İlk fotoğraftan bahsediyorum. Bilim adamına benziyor ama ne oldu belli değil. 2. 2. Şöyle şöyle göstereceğim. 2. Bu kim? Burada da bir tuvalet var. Anlaşılmıyor. Bir şey anlaşılmıyor. Bir şey anlaşılmıyor. 3. Üçüncü fotoğraf. Bu ne? Bir mavi ışık ve yeşil ışık var ortada. İkisinin karışık olduğu. Titan kameramana dafuqboom yardım edecek. Yani bu gizli ajan yardım edecek mevzusu mu var? Ben bu teori yapmıştım. Olabilir mi? Olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Bu reis kim? Plunger mı bu? Bu kim? Chat, bu kim?
Bu kim? Yeni bir sürü şey var. Hepsine bakacağız. Bu kim? Bilmiyorum. Plunger'a benziyor. Bunlar eski diyenler. Ben eski mi değil mi bilmiyorum ama yani görmediğiniz fotoğraflar çoğu ve yeniler de var. Merak etmeyin. Sıra sıra geliyoruz. Plunger'a benziyor değil mi? Evet. Sonra bu adam kim? Hiç kimse bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor bu adamın kim olduğunu. Peki bu kim? Evet, bu kim? Bu adam burada bu adam gizli ajan değil mi kardeşim? Bu kim kardeşim? Bu ne ala? Gizli ajana ne olmuş? Neyse tamam. Burada bir map var. Burada bir harita var. Arka plan pek önemli değil. Sonrasında bu ne? Bu kim? Tanımıyoruz. Tanımıyoruz. Buradan da bir şey çıkaramayız. Burada normal X gibi tuvalet var. Okey. Burada Walter White var. Walter White gibi tuvalet. Burayı bitirdik. Şimdi sonrakine geçiyoruz. Sonrakilere geçiyoruz. Sıra sıra gideceğiz. Walter White var. Bu kim abi? Bu adamı ben tanımıyorum. Başka fotoğraf yok değil mi şurada benim atladığım? Yok. Tamam, sıra sıra gideceğiz. Burada bir Astro var. Elimizde bir Astro var arkadaşlar. Bir Astro tuvaletimiz var. Olabilir. Olabilir. Bir Astro tuvalet. Sonraki fotoğrafta yine bir Astro. Hatta aynı mekanda. Şu ikisi aynı mekanda. Bunu anlayabiliriz. İkisi aynı mekanda arkadaşlar. Bunlar Deduktur Astro mu artık? Ne Astro bilmiyorum. Neyse. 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 Burada da... Oo! Arkadaşlar lan bu şey değil mi? Mothership değil mi? Yoksa ben bu Mothership'se Mothership'in yüzünü net bir şeyle görürüz ama pek net değil. <laughs> Yakından olsa fotoğraf gerçekten net olurdu ama net değil. Mothership var. Bu da yine aynı mekandan. Yani Astro'ları bayağı göreceğiz. Ve bu Titan kameramanla alakalı olacak. Bunu göreceksin zaten. Bu kim lan? Arkadaşlar şu adam kim? Bu adam tanıyan var mı? <laughs> Çok garip fotoğraflar var. Bak buradan bir tane önemli bir şey çıkacak bu arada. Göreceksiniz. Bunun da kim olduğunu bilmiyoruz. Yani random rastgele fotoğraf ve bu fotoğraf. Evet. Bu ikisi bize bir yardımcı olabilir. Çünkü arkadaşlar Astro'ların yeni geliştirmeler aldığını göreceğiz arkadaşlar. Ve bu yeni geliştirmelerden biri de bu. Yeni gelişmelerden biri de bu arkadaşlar. Yeni gelişme alacak Astro'lar ve bu kafa zırhıyla alakalı olacak. Yani bir tanesi öyle olacak dediğim gibi. Skibidi dedin ilk tuvalet Mace değil mi? Mace alakası olabilir. Bilmiyorum. Astro'ların yeni bir geliştirme alacağını buradan anlayabiliyorsunuz. Burada bir mekan var. Ne alaka bilmiyorum. Kimin base'i, bir base mi bilmiyorum ne olduğunu. Yani fotoğraflar büyük olsa, yani anladığınız gibi şey olsa, böyle net olsa daha güzel, daha güzel şeyler çıkar ama değil. Burada rastgele bir adam var. Aynı şekilde burada da ooo, bu Detainer değil mi? Detainer değil mi bu? Benziyor değil mi? Detainer geliştirme alıp geri dönebilir. Ve geliştirmesi de şu olabilir. Bilmiyorum. Belki de şu adamın geliştirmesidir bu, bilmiyorum. Bu Detainer değil mi? Neyse. Burada bak. Kel bir astro tuvalet var. Fotoğraflara geliyoruz sıra sıra. Kel bir astro tuvalet var.
Yani daha önceden gördük mü hatırlamıyorum. G-Man'in <laughs> garip bir yüzü var. Sonrasında yine bir Titan kameramanın zamanından kalma, yani o tayfadan olan bir astro tuvalet var. UFO tuvalet değil mi lan bu gerçi, bilmiyorum. Koltuk var. Koltuk eski bir fotoğraf. Bunlar da eski bir fotoğraf. Sonrasında burada Juggernaut var. Sonra Astro, Cart, Curt, Juggernaut var gördüğünüz üzere. Aa bak, burası Titan kameranın olduğu yerden. Sonrasında başka da bir şey yok sanırım. Atladığımız bir fotoğrafın olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Aynen. Bununla işimiz bitti. Tamam. Şimdi asıl yerlere geliyoruz. Asıl yerlere geliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısın? Bana sadece bunu, hazır mısın kardeşim? Hazır mısın? Bekle, bekle. Bir müzik falan bir şeyler lazım bize yani. Bize müzik falan lazım. Değil mi? Bu ne? Heh. İkinci fotoğrafımız. Bu bir konuşma. Boom. İBO 75 demiş ki. İBO 75 demiş ki. Kardeşim demiş, dafuqboom demiş. Bölümün ne zaman çıkacağını bilmediğiniz için tarih söyleyemeyeceğinizi biliyorum. Ama insanlar 78. bölümün ne kadarın hazır olduğunu öğrenebilir mi? Yani bilgi verebilir misin? Ne zaman çıkacağına dair teorilerini oluşturabilsinler diye bir bilgi verebilir misin bölümün çıkış tarihiyle alakalı? Ve Dafuk bir cevap veriyor. Bölümün yüzde kaçının bittiğiyle alakalı bir cevap. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Dafuk cevap olarak %80 belki cevabını veriyor. Yani 78. bölümün %80'i, yani yaklaşık %80'i bitmiş. Abdullah Akpınar üye olmuş. Teşekkür ederim dostum. Kesene bereket. Aramıza hoş geldin. %80'i bitmiş. Söylenildiğine göre. Söylenildiğine göre. Yani %80 bence iyi. Bence iyi. Az kalmış. Az kalmış. Bölümü görmeye az kalmış. Tamam. Bu da bitiyor. Bu da bitiyor. Ve sonraki konuşma. Bölümün uzunluğu. Hepiniz merak ediyorsunuz değil mi? Uzun bir süredir 78'i bekliyoruz. Uzun bir süredir yeni bir bölüm bekliyoruz ve süresini merak ediyorsunuz değil mi? Dafuk sürenin cevabı olarak şu cevabı veriyor. Sizce kaç? Sizce uzun mu kısa mı arkadaşlar yeni bölüm? Size bir sorayım. Sizce uzun mu kısa mı? Bunu yazın yorumlara şu anda. Sizce bölüm uzun mu olacak kısa mı olacak? Herkes şu anda yazsın. Herkes şu anda yazsın. Herkes şu anda yorumlara döktürsün abi. Sizce bölüm uzun mu olacak kısa mı olacak? Bu arada herkes like atsın arkadaşlar şu an. Herkes like atsın şu anda. Uzun kısa uzun kısa uzun kısa. Dafuk şu cevabı veriyor. Boom. Oldukça uzun bir bölüm olacak. Ama 77 kadar uzun değil. Bir süre bu kadar uzun bir şey yapmayı planlamıyorum. Evet. Burada demeye çalıştığım şey şu. 78 uzun olacak tabii 77 kadar değil. 77 ne kadardı arkadaşlar? Ne kadar uzunluğu vardı? Bakacağım bir. Skibidi Tuvalet 77. 70. bölüm arkadaşlar Yani full episode 24 dakika ve bilmiyorum ama 24 dakikadan bilmiyorum. Bir 7 dakika falan olur diye düşündüm. Bak rastgele tahmin ettim, bilmiyorum. Oldukça uzun bölüm olacak ama 77 kadar uzun olmayacak diyor. Ve şunu diyor, daha da uzun bölüm atmayacağım bir süre. Bunu demeye çalışıyor. Okey abi, olabilir olabilir olabilir. Yavaş yavaş Titan kameraman sızıntısına geliyoruz. Boom. İbio diyor ki anladım. Bölümün teori bölüm yani hikaye olarak önemli bir bölüm mü olacak? Yani hikaye açısından ilerleme kat edeceğimiz bölüm mü olacak? Yoksa savaş mavaş mı olacak? Ve DaFuq diyor ki bir sürü tuhaf ucube serbest bırakıldı ya da bir sürü tuhaflık olacak. Bir sürü karakter serbest bırakıldı. Bu ne dediğini ben anlamadım. Ama yani buradan ne çıkarabiliriz? Sizce savaş mı olacak? Hikayesi anlamda büyük şeyler mi olacak? Bence ikisi de olacak. Evet, ikisi de olacak. İkisi de olacak. Yavaş yavaş fotoğraflara geliyoruz. Ve sırası geldi. Sırası geldi. Önce bunu göstereceğim. Arkadaşlar, Titan kameramanla alakalı etrafta bir sızıntı dolaşıyordu. Titan kameramanla alakalı bir sızıntı dolaşıyordu. Ve insanlar, ben size bu sızıntıyı göstermedim daha önce. Çünkü insanlar yanlış bilgilendirilmesin diye kesin değildi. Ve İbio bu fotoğrafı atıyor. Fotoğrafı genişleteceğim. Göstereceğim, üstte kalıyor. Bakın şu yukarıda. Diyor ki herkes bu fotoğrafı soruyor. Bu fotoğraf gerçek mi? Titan kameramanın olduğu sızıntı gerçek mi? Ve DaFuq diyor ki gerçek, bak gerçek ve doğru diye bir gif atıyor ve Titan kameraman geri dönüyor diye yazıyor. Evet. Titan kameraman 78'de geri dönüyor ve hangi şekilde biliyor musunuz? Sızıntıyı görmeye hazır mısınız? Sızıntıyı görmeye hazır mısınız? Titan kameraman sızıntısı için hazır mısınız? Herkes üyeler kameraman emojisi atsın. Hazır mısınız Titan kameraman yani onu sorgulamayın. 8 aydır kayıptı dostum ve geri dönüyor. Evet. Dostum 8 aydır kayıptı ve geri dönüyor. Hazırsanız geliyor. Evet. Hazır mısınız? Büyüterek koyacağım, sonra kamerayı küçülteceğim. Kameraya şey gözükeceğim. Hazırsanız Titan kameraman sızıntısı geliyor. Dostum 8 aydır ortalıkta yoktu ve geliyor. 3. Herkes like atsın, abone olsun. 2, 1 ve karşınızda Titan kameraman sızıntısı. Evet. Ve bu sızıntı gerçek. Bu sızıntı gerçek. Evet. <coughs> Bu sızıntı gerçek. DaFuq da az önceki fotoğrafta olduğu gibi doğruluyor. Bunun gerçek olduğunu doğruluyor. Renderlanmamış bir fotoğraf. Renderlanmamış yani efektleri eklenmemiş bir fotoğraf arkadaşlar. Efektleri eklenmemiş fotoğraf ama Titan kameramanın hala astrolarla savaştığını görüyoruz. Evet, dostum hala hayatta. Dostum 8 ay boyunca ortalıkta yoktu ama geri döndü. Bir efekt yok fotoğrafta, bu yüzden ateşi, ne bileyim mavi ışığı, hiçbir şey yok ama fotoğraf gerçek. Titan kameraman 78'de geri dönüyor. Size bugünkü videoyu izlemenizi söylemiştim. İzlediniz mi arkadaşlar teori videosunu? Bugünkü videoda şunları söyledim. Yeni bölüm uzun süredir gelmiyor. DaFuqBoom'un kanalı minnacık bir, minnacık değil bir düşüşte. Skibidi teori kanallarında da aynı şekilde düşüşler var yabancılarda. Ve yeni bölümde ara karakter hikayesi olmayacak. Yeni bölümde ana karakter yani Titanlar olacak demiştim. Titanlardan birkaçı ya Titanlardan biri olacak demiştim. Ve dediğim doğru çıktı. Titan kameraman geliyor. Evet, sızıntı böyle. Sızıntı bu. Beğendiniz mi sızıntıyı arkadaşlar? Bence manyak bir sızıntı. Bence manyak bir sızıntı. Ne diyorsunuz? Herkes var like atsın. 1000 like olmak üzere arkadaşlar. Herkes like'lara abansın şu anda. Lütfen. Lütfen kırın like tuşunu. Kırın like tuşunu. Çabuk. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sızıntılar böyleydi. Ve Titan Kameraman 8 aydır ortalıkta ve Titan Kameraman geri döndüğünde bu sızıntıyla gösteriyorum size. Beğendiniz mi? <laughs> Bayağıdır bu sızıntıyı bekliyordum. Bayağıdır gerçekten bekliyordum arkadaşlar. Ama sonunda geldi. Sonunda beklememizin karşılığını aldık arkadaşlar. Yanda bir gelişme var mı diye bakıyorum. Ayrıca şunu biliyorum ki yani Elit Kameraman'dan bir bilgi almadım arkadaşlar. Dünkü teori videosunu attım ve teori videosundan sonra bu olay oldu. Zaten videoyu ben çektikten, montajladıktan sonra bu sızıntıların olayları öğrenildi. İBO konuşmuştu. Ve böyle 9 ay. 9 ay mı olmuş arkadaşlar Titan kameraman kaybolalı? Çok garip. Gerçekten çok garip. Ve yakın bir zamanda göreceğiz. Ben 10 gün içinde bir büyük gelişmeler alacağımızı düşünüyorum 10 gün içinde. Rastgele söylüyorum tabii ki bu 10 günü. Daha kısa da olabilir, daha uzun da olabilir. Kesinlikle bilmiyorum. Her neyse. Evet. Yayın kapağındaki gibi fotoğraflar yapmamı ister misin? Mami yapıp YouTube'a yani bana mail olarak atarsan tabii ki olur. Evet, boğazım acıyor, çok bağırdım. Sızıntılar böyleydi. Beğendiniz mi? Sızıntıları beğendiniz mi? Süper bir yayında. Bence uzun bir süre sonra dolu bir Skibidi Tuvalet yayınıydı. Çünkü elimizde güzel bir sızıntı vardı. Reaktöründe mavi ışık var. Yok. Çünkü şu an bu fotoğraf renderlanmış değil. Yani Efektlerini almış değil. Boğazım yanıyor. Bence güzel. Bence güzel arkadaşlar. O zaman başka da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar uzun yayın yapmak istiyorum ama uzun yayın içeriği lazım tabii ki bana. Uzun yayın yapamıyorum şu zamanlarda ama içeriği oldukça yapıyorum. Skibidi Tuvalet'te de size sızıntıları vermek istedim. Bak dur. Asıl olay. Mr. Darkness 12 demiş ki bu sızıntı 3 haftadır var. Arkadaşlar bu sızıntı evet daha önceden ortaya atıldı. Ama mesele şu. Bu sızıntı gerçek mi değil mi belli değildi. Yani fanmade bir görüntü de olabilirdi. Bu sızıntının gerçekliği kesinlikle belli değildi. Ve DaFuq doğruladı. Onu gösterdim zaten, siz hatırlarsınız. Bakın DaFuq bu fotoğrafı doğruluyor arkadaşlar. Titan kameraman geri dönüyor diye söylüyor. Asıl mesele bu. O zaman geldiğiniz için, yayına geldiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Yayına katıldığınız için teşekkürler. Sizi nereye yönlendirsem diye düşünüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yayının başı kesilecek çünkü orada telifli müzik çalıyordu. O zaman size arkadaşlar aranızda Instagram kullananlar var mı? Bir yazabilir misiniz? Evet, hayır. Ben yazın. Kullanıyor musunuz? Instagram kullananlar var mı? Var mı aranızda? Var mı aranızda? Bekliyorum sizden cevabınızı. Instagram'dan yazarım. Evet. Yazabilirsin. Mail atabilirsin. Ben. O zaman beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz diye düşünüyorum ve size Instagram hesabımı spamlıyorum arkadaşlar. Bu yayını kapattıktan sonra Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca oradan postları da beğenebilirsiniz. Instagram hesabı olanlar, Instagram kullananlar arkadaşlar Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Orayı da aktif olarak kullanıyorum. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Başka yayında, videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.